Evet. Bir koşu günü daha merhaba. Bugün İstanbul Maratonu günü. Kabataş'tan vapura binip önce Beylerbeyi'ne gideceğiz. Beylerbeyi'nden de ufak bir yürüyüşle start noktasına ulaşmış olacağız. Buyurun, seri bir şekilde devam edelim.
7.5, 10, 12.5, 15, 17.5, 20. Sizlerle birlikte 40 bin kişi Türkiye İş Bankası 47. İstanbul Maratonu'nda birlikteyiz. Hep birlikte eşlik ediyoruz. Sizi karanlığı ilimle, bilimin ışığıyla yenecek nesiller için.
Start verildi. 15K'ya başladık. Önce Boğaziçi Köprüsü'nü geçeceğiz. Ardından Barbaros Bulvarı'ndan Beşiktaş'a inip oradan Kabataş, Eminönü derken Yenikapı'da yarışı bitireceğiz.
Ata koşacağım hepsini.
Herhalde abi.
İyi. <laughs> Ulan yok muydu yani?
<laughs>
Onu mu çekmek istiyorsun?
Yok hani şey daha rahat.
Serkan abi grup erken koptu bugün ya.
Evet, önden ilgim var çünkü.
Hayda.
Geçti o. Şu an Beşiktaş Ortaköy sapağında. Yok kopmadı ha bak, Akif Mahmut bir grup, Sait Sedef bir grup.
Hayır, şurayı daha derli toplu geçerdik.
Evet, abi işte biraz artık eski enerjiler fark ediyor.
Yok. Milletin enerjisi maşallah.
Evet evet. Maşallah.
Bir Gökhan Acar görmek isterdik ama.
Gökhan Acar abi o.
Amca yine burada.
Alıştık.
Olta.
Hey. Köprüyü geçtik. İkinci kilometredeyiz. 13 kilometremiz kaldı. Evet Akif hocam. Çizdi kestaneleri.
Evet, onların
Abi bunlar sal kaplanı. Sal kaplanları.
Evet abi.
Salın Allah ne verdiyse. Sal aslanları.
Bartın kaplanı. Bu grup pide motivasyonlu grup.
Oo.
Ben Japon Erdal tedavisi.
3 kilometre geride kaldı. Barbaros Bulvarı'na doğru ilerliyoruz. Bakalım. Evet kaplanlar. Nasıl gidiyor?
Zıpkın, fişek, roket.
5. kilometre doğru adım adım ilerliyoruz. Barbaros Bulvarı'na geldik. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin hemen karşısındayız. Buradan Rampadan Beşiktaş'a doğru inip Kabataş, Eminönü derken Sirkeci'den Yeni Kapı'ya doğru yolumuza devam edeceğiz.
Belki de parkurun en güzel noktasındayız. Bir yanımızda Dolmabahçe Sarayı ve meşhur Çınarlı Yol, Beşiktaş'ın stadına doğru ilerlemeye devam ediyoruz. 6. kilometreyi an itibariyle tamamladık. Yaklaşık yolu yarıladık diyelim. Galata Port'tayız. Kabataş'ı geride bıraktık. Galata Port'u geçtikten sonra yaklaşık bir kilometre sonra Galata Köprüsü'nden Eminönü'ne geçiş yapacağız. 9. kilometre geride kaldı. Şu an Karaköy'den Eminönü'ne doğru Galata Köprüsü'nü kullanarak geçeceğiz. Hemen hemen bir saat geride kalmak üzere. Son 6 kilometre. Vamos!
Yarattık her yaşta. Başla bütün dünya.
Evet. Sirkeci'ye doğru ilerliyoruz. Birazdan 10. kilometre geride kalmış olacak. Biraz tempoyu düşürdük. Kontrollü gidiyoruz. Grubun bir kısmı önde, bir kısmı geride. Hakan Efil'den halen ses seda yok.
12. kilometre geride kaldı. Surların gölgesinde koşumuza devam ediyoruz. Yaklaşık 1 saat 23 dakikadır parkurdayız. Artık son 2,5-3 kilometre. Durmak yok. Bravo! Artık son kilometre içerisindeyiz. Şu ana kadar gayet güzel geldik. 15K'da en iyi derecemizi elde edecek gibi duruyoruz. Bakalım son metrede bir sıkıntı yaşamazsak. Haydi bakalım. Bitti bitti. Bravo. Son düzlüktesiniz arkadaşlar. Bir yandan da 42 kilometrede devam ediyor. Son tüneldeyiz artık. Son tünel. Bu tünelin sonu ışık. Bu tünelin sonu madalya. 15K finish'e geldik sayılır. Bireysel en iyi derecemizde an itibariyle yapmış durumdayız. Yaklaşık bir dakika geliştirdik gözüküyor. Haydi bakalım son bir koşu. Bu sefer finish farklı noktada. Artık son düzlükteyiz. Pump et diyoruz. Bitirdik. Bitirdik. Bam.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Emeğinize sağlık. Tebrik ediyorum.
İşte hak edilmiş bir madalya. Sonuna kadar. Klasik. Klasik. İşte.
Gayet güzeldi.
Mustafa koca da değil.
Geri dönüşüm nerede?
Herhalde. Keski nerede? Var mı keskiniz? Şeyma. Burada olabilir keski.
Şöyle verim abi. Kolay gelsin. Evet. Hemen taze taze yorumlayalım. Köprüden Beşiktaş Sapağı'na kadarki olan rampa biraz yordu. Daha sonra Barbaros Bulvarı'ndan inişten sonrası rahattı. Sarayburnu'na kadar da rahattı. Son 13. kilometreden sonra bir miktar dizler yorulmaya başladı. Ama yine de yarışı bitirmemize engel olmadı bu durum. Gayet iyiyiz. Şimdi birazdan eşyalarımızı alıp kaplanlarla buluşacağız.